Efendim en Müslüman özelliğiniz nedir?
<laughs> Namaz kılmam.
Şarkı çalınca şey, ezan okununca şarkıyı kapatıyorum sadece. Tek Müslüman özelliğim bu.
Oruç tutmak, Namaz kılmak, <laughs> tesbih çekmek.
Bravo.
En Müslüman özelliğiniz nedir?
Cuma'dan Cuma'ya, Ramazan'dan Ramazan'a, bayramdan bayrama camiye gidebilmek.
Abi bizim en Müslüman özelliğimiz ayda bir cumaya gideriz. O da gidebilirsek, denizciyiz çünkü. Onun haricinde fazla Müslüman özelliğimiz yok.
Benim en Müslüman özelliğim yok. Ha, selamünaleyküm diyorum. Ee, aleyküm selam diyorum. Allah'ın selamını alıyorum. Bu kadar.
En Müslüman özelliğiniz nedir?
Biri bir şey uzatırken falan eyvallah diyorum herhalde.
Başka yok mu efendim?
Maşallah diyorum. Başka da bir de selamun aleyküm diyorum, o kadar herhalde.
En Müslüman özelliğiniz nedir?
Benim mi? Ben Müslüman değilim.
Valla bilmiyorum, hiç yok galiba ya.
En Müslüman özelliğim, Müslüman özelliğim çok yok ya.
En Müslüman özelliğiniz nedir?
Hiç yok.
<laughs> Neden yok?
Çok iyi araştırdığım için. Bu konuda çok fazla araştırma yaptığım için hiçbir şey kalmadı. Kutsal değerler sayılan dinlerle ilgili hemen her şeyi araştırmayı seviyorum. Çok fazla araştırdım bütün dinleri. Karşılaştırmalı bir araştırma oldu. Elde ettiğim sonuçlar beni bu noktaya ulaştırdı.
En Müslüman özelliğim mi? Alkol içmemek.
Hiç mi kullanmıyorsunuz?
Yok, otuz gündür kullanmıyorum.
En Müslüman özelliğin nedir?
Namaza gitmek, camiye. Bazen camiye gidiyorum.
Günde kaç vakit namaz kılıyorsun?
Dört.
Neden beş değil?
Vaktim olmuyor ya.
Efendim en Müslüman özelliğin nedir?
En ben <laughs> en Müslüman özelliğim. Cami tuvaleti kullanıyorum.
En Müslüman özelliğim kahrolası siki kanunların tamamını reddediyorum. Şeriatı benimsiyorum. Yüce Allah'ı seviyorum. Tam doğru adama geldiniz. Ülkemiz gerçekten boktan bir ülkeye döndü. Bu, ben bu şehirde yaşıyorum yaklaşık otuz, kesme lütfen.
Yok yok kesme, devam.
Bak, otuz yıla yakındır ben burada yatıyorum artık. on iki on üç yaşındaki çocuklarımız barlar sokağında eğleniyor, kopuyor. Ee, yani artık maddelerin her türlüsünü de buluyor. Allah'a emanet olun.
En Müslüman özelliğiniz nedir?
Yok öyle bir özelliğim.
Neden yok?
Çünkü baktığın zaman böyle birazcık da düşündüğün zaman yani bana çok iç açıcı, çok mantıklı şeyler gelmiyor. Demek istediğim şeylerden bir tanesi Müslümanlık okey ama nereye kadar okey, kime kadar okey?
Ölümden sonraki hayat hakkında ne düşünüyorsun?
Kanka ben şöyle bir kritik bir kaza geçtim, hala farkındaysan. Bir kere kalbim durdu. Yani on yedi dakika falan bir ölmüş geri gelmişim. Gözünü kapattığında ne görüyorsun? Hiçbir şey. Ben de hiçbir şey görmemişim. Bitti.
En Müslüman özelliğiniz nedir?
İyi insan olmak.
Başka bir var mı peki?
İyi insan olmak.
Başka?
İyi insan olmak.
En Müslüman özelliğiniz nedir?
İyi kalpli olmam. Biz genelde alkoliklerin söylediği şeydir ya, iyi kalpliyiz, bir şey yapmıyoruz ama.
Peki sizi diğer kişilerden ayıran bir özelliğiniz nedir Müslümanlık konusunda?
Diğerlerinden ayıran özelliği. Kulaklık, kul hakkı yemem asla.
En Müslüman özelliğiniz nedir?
Oruç tutmak herhalde. Üç gün boyunca oruç tutmuştum bir ara.
İnancım.
Nasıl inancınız efendim?
Yaradan'a inanıyorum. Yaradan'dan ötürü herkesi seviyorum. Bütün varlıkları.
İbadetler konusunda?
İbadetimizi yapıyoruz zaman zaman. Her zaman değil ama malum sokağı görüyorsun. Barlar sokağı, cami var ama Caminin cemaati yok. Ama barlar sokağında sabaha kadar insanlar eğleniyor.
Yani Müslüman bir ülkede yaşamak, Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Herkes yani toplum kuralları var tabii, ona uyuyoruz.
En Müslüman olduğunuz özellik nedir?
En güzel Müslümanlık, bizim Müslümanlık, Müslümanlıktır bizim için. Elhamdülillah.
Sizin en Müslüman özelliğiniz nedir?
Oruç tutmak ama bir de şey var. Sultanahmet'in açılması Müslüman olarak. Cami olması tekrar.
En Müslüman özelliği yani camiye gitmek herhalde. Başka yok. Ben zaten yurt dışında yaşıyorum. O yüzden fazla bir <laughs> Müslümanlıkla alakam yok aslında.
Nerede yaşıyorsunuz efendim?
Londra'da.
Evet. En Müslüman özelliğiniz nedir?
Namaz kılmamak.
Neden efendim?
Kılamıyoruz. Doğru yolu bulamadık daha.
En Müslüman özelliğim Ramazan'da içmemem.
En Müslüman özelliğiniz nedir?
Bilemiyorum.
Ne bileyim, ben de bilemiyorum. Bilemiyorum. Bilemiyorum.
Müslüman özelliğiniz yok mu efendim?
Var da şefkat.
Benim de aynı şey. Şefkat. Merhamet. Merhamet, evet.
Benimki şefkat. Benimki de aynen yardımsever.
Aynen.
En Müslüman özelliğiniz nedir?
Abi benim en Müslüman özelliğim, güzel soru. Büyük ihtimalle hala namaz kılıyor olmam.
If you want to make a fantasy, come to Grand Fantasy please.
Vallahi harama bulaşmadım. <laughs> Öyle diyor. Harama bulaşmadım.
En Müslüman özelliğiniz nedir?
Zor sordun reis ya.
İçen adamı soruyor.
<laughs>
Yok. Elhamdülillah Müslümanız. <laughs> Çok şükür.
Ben cuma, Cuma'ya gidiyorum ben.
Cuma'ya gidiyorum. Evet. Niyaz değil. Şöyle söyleyeyim. Temizlik konusunda Müslümanız. Kadına şiddet konusunda Müslümanız. Ekstradan yani üstümüze düşen insanlık görevi konusunda Müslümanız. Şöyle dine, dinimiz var diye ahlaka ihtiyacı olmadığını sandığımız bir toplumuz. Öyle bir şey yok. Çok şükür dinimiz de var ama ahlaklı insanlardanız.
En Müslüman özelliğiniz nedir?
Allah'a inanmak. Allah'ın ibadetlerini hiçbirini yapmamak.
Neden yapmıyorsunuz peki efendim?
Vallahi hani ben değil, genel olarak her yerde öyle. Alkol desem, zina desem bayağı çok. Ama işine gelince ben Müslüman.
En Müslüman özelliğiniz nedir?
Namaza gitmek, namaz kılmak, camilere gitmek bir Müslümanın yerine getireceği bir görevdir. Herkesi davet ediyorum.
Namaz kılmak. Kul hakkına dikkat etmek güzel bir Müslüman özelliği. Yani en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden biri diye düşünüyorum.
En Müslüman özelliğiniz nedir?
Açıkçası doğruları söylemek. E, ticarette de aynı şekilde, çevremde de aynı şekilde. Yani her şeyde yani sabah kalktığımda düşündüğümde, akşam yattığımda düşündüğümde yani sadece namaz kılmak, efendim söyleyeyim dua etmek gibi düşünmek, düşünmemek lazım açıkçası. Yani genelde işte iyi olmaya, böyle kendime iyi gelecek şeyleri yapmaya. Yani bunlar yaptıktan sonra zaten kendimi huzurlu, inançlı hissediyorum. Yaptığım işte mesela özellikle bir işi inan, inan, inandıktan sonra yapıyorsun zaten. Yani asıl Müslümanlık sadece namaz kılmak, efendim söyleyeyim dua etmek, işte kılık kıyafet kültürleriyle alakalı. Yani linç, linçlenmek de istemiyorum açıkçası ama e, önemli olan inanç açıkçası. Yani her yaptığın her işte, efendime söyleyeyim, yani çalıştığında ailene, çevrene böyle inançlı davranmak, kendini iyi hissetmek gibi.
En Müslüman özelliğimi tutayım bir ay bir dur.
Oruç tutmak. <laughs> Başka yok. <laughs>
En Müslüman özelliğiniz nedir?
Vallahi abi ben onu pek bilmiyorum da. Yüreği yeten armut ağına gelsin. Marmaris çakal kaynıyor, öyle söyleyeyim sana.
Şükür biraz kulak ağır işte.
Tamam, ben size yakından söyleyeceğim. Efendim, en Müslüman özelliğiniz nedir?
Bizi yaratan, kainatı yaratan emretmiş. Bana kulluk edersiniz diye ben mükafatı sizi mükafatlandırırım. Biz insanız. Allah'a bağlıyız. Emirlere uymayan kafirdir. Emirlere uyar. Hazreti Adem, babamız Adem, Nuh aleyhisselam. Allah demişti dünyayı değiştireceğim. O inanmayanlar gitti. Dünyayı tufana boğdu. Sonra insanlar geliştirdi.
Dürüst olmak, herkese karşı saygılı olmak, başkalarının hakkını yememek, yardıma ihtiyacı olan kişilere yardım etmek.
En Müslüman özelliğiniz nedir?
Vicdanlı olmak, hak yememek, Allah'a inanmak.
Namaz kılmak.
Başka?
Ahlaklı olmak. Güzel ahlaklı olmak, iyi yürekli olmak, ne bileyim.
Bu şey değil ki, Müslümanlığın değil, bu insanlık özellikle.
Müslümanlığın ne olsun ki hacca gidiyor.
Ya haca mı gitmiş?
Yalan söylememek.
Başka?
Mesela haram yememek, domuz eti yememek mesela.
En Müslüman özelliğiniz nedir?
En Müslüman özelliğim vicdanım. Daha fazlası yok.
Merhabalar.
Efendim isminiz nedir?
Jimmy. Şu anda Marmaris'te Barlar Sokağı'ndayız.
En Müslüman özelliğiniz nedir?
Ben Müslüman değilim ki.
Peki Müslüman özelliğiniz hiç mi yok?
Olmaz mı ya? Mesela bazen yanlışlıkla eyvallah falan diyorum, adam diyor. Diyor ki nasıl nasıl Müslüman değilsiniz diyor mesela.
Mezhebiniz nedir efendim?
Mezhep yok kanka, ben deistim ya.
Peki öldükten sonra nasıl bir hayat sizi bekliyor?
Ya ben evrene inanıyorum yani, evrenle bit bitişiğim, evrenle birim. Onun için öldükten sonra, şimdi o dinciler yazacak şeyin altına yorumları ama öldükten sonra hani e, güzel yeni bir yaşam, yeni bir evrende hani dünyanın imtihan olması falan bana saçma geliyor yani. Sorguladım daha önce, çeşitli kanallar var. Hatta Din ve Mitoloji diye bir kanal var. Onlara da minnettarım. Araştırıyorum yani o şekilde.
Powerbank olmazsa sarı mikrofonu öteki dünyayı göstereceğim ben sana.
Olur.
<laughs> Onu sana sokacağım.
Olur olur, gideriz ya.
Ondan sonra göreceksin.
Kanka benim İngiliz sevgilim de kendisi hiçbir dine inanmıyor. Gayet mutluyuz.
Merve mi?
Rahat yani. Amin ya.
Allah mutlu etsin.
Vesselam.
Senin adını buldum. Senin adın Mokali.
Ama o dediğim, ama o dediğim şey ataerkil şeyden geliyor.
Mikrofonun sarısı, konuştuğu yarısı. Hadi
ben de sarıyım, ben de.
Mokali, mokali. Mikrofonun sarısı, kaldı yeri yarısı. Üstü sarı, dini yok. Hadi bakalım mokali, mokali, mokali. Yeni reenkarnasyonu. Hadi bakalım paganlığı. Allah Allah.
Paganlığı ne lan?
Kral değil sensin. Allah Allah yesinler. Hadi bakalım mokali mokali mokali.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.